Bir dakika. Yazıya bakayım. Seni bir şeyden, hiçbir şeyden sevmi seviyorum canım. Hep aşkımdan bir şey görmedim.
Ay, Faruk mu yazmış? İnanmıyorum. Sen ne yazdın?
Aşkımı seviyorum.
Aa, İnanmam, inanmam. Başka sana ne mesaj atmış Faruk?
Seni seviyorum canım.
<laughs> Başka ne atmış?
İstersen Amerika'ya gelip seni alayım İstanbul'un evine. İstanbul'da beraber kalalım.
Ay!
<laughs>
Ay inanmıyorum. Faruk mu yazmış?
Anne.
Başka ne yazmış?
İstersen or oradan dönmeyelim, Amerika'da kalalım beraber.
Öteki mesajları daha güzelmiş ama. Bak.
Bak şöyle bir şey yazmış.
Aa! Sen ne yazdın ona?
Ben de seni çok seviyorum yazdım.
<laughs> Başka ne yazdın?
Anne ay.
Başka ne yazdın? Hı?
Başka? Bak şöyle yazdı. Seni seviyorum canım yazdı.
Vay vay vay. Faruk ne yazdı? Seni seviyorum aşkım. Senden başka bir şey düşünmüyorum. Sen benim her şeyimsin yazdı sana.
Evet, her şeyin yazdı.
Kıskanıyorum.
<laughs>
Çok kıskanıyorum. Çok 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 kıskanıyorum.
GÜLİSAN. Poz ver bakayım bir tane daha. Hadi kızım. Poz ver bakayım. Hmm. Saçlarını da böyle yap. Hepsini. Poz ver. Ay dur öyle anneciğim, çekeceğim sana. Bir dakika dur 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 dur. Öyle çekeceğim dur.